Merhaba arkadaşlar, Geometri Doktoru'na hoş geldiniz. Yine bir soruyla beraberiz. 2021 YKS ve tyt ayt yolunda ilerlerken arkadaşlar sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Şöyle bir sorumuz var. Bir yeni nesil sorusu. Bakalım. Bir ABC üçgeni var. Şekil 1'de bir ABC üçgeni verilen ABC üçgeni A noktası etrafında arkadaşlar, A noktası etrafında ok yönünde negatif yönde arkadaşlar, saat yönünde 240 derece döndürülerek 240 derece döndürülerek arkadaşlar şekil 2'deki A, B üssü C üssü üçgeni elde ediliyor. Evet, böyle bir üçgen elde ediliyor. AC 2'ymiş, BC 6'ymış, CB üssü, CB üssü kıymetli arkadaşlar şurasıdır. CB üssünü bir çizelim. Şöyle. CB üssü. Evet, burası 4 kök 3'müş. Evet, döndürüldükten sonra ikinci şekilde buranın 4 kök 3 olduğunu vermiş kıymetli arkadaşlar. Şimdi soru ne istiyor? Soruya bakıyoruz. B, C, B üssü açısını soruyor. Şu açı kıymetli arkadaşlar kaç derecedir diye sormuş. X diyelim bu açıya. Bu açıya X diyelim. Evet. Şimdi sevgili arkadaşlar, üçgenlerimiz, biz bunu defaatle söylemiştik arkadaşlar. Bütün derslerimizde de anlatıyoruz bunları. Özel derslerimizde de anlatıyoruz. Burada da anlatıyoruz. Geometri doktorunda da. Bir üçgen döndüğü zaman, ötelendiği zaman kenarları, açıları değişmez arkadaşlar. Onu bir kere bilelim. Bakın şu açıya ben alfa açısı dersem şurası da alfa olur bakın. Şurası da alfa olur. Şekil 2'ye baktığımız zaman burası da alfa olur. Burası kıymetli arkadaşlar beta ise şu açımız da beta'dır. Bakın şurada da betamız vardır. Daha sonra kıymetli arkadaşlar bu tabi bakın 240 derece A noktası etrafında döndüğü zaman kıymetli arkadaşlar, yani mesela AC üssü şuraya geldiği zaman o zaman şuradaki AC ile AC üssü arasındaki açımız, şu açıya biz arkadaşlar teta dersek şu açımız 120 derece olur mu arkadaşlar? Bu açı 120 derece olur mu? Yani alfa ile teta'nın toplamı 120 derecedir. Neden? Çünkü bu 240 derece kıymetli arkadaşlar A noktası etrafında ne yaptı? 240 derece A noktası etrafında döndü arkadaşlar. Onun için orası ne oldu? 120 derece oldu.
Peki alfa ile teta'nın 120 derece olduğunu bulduk. Peki C ile C üssünü birleştirdiğim zaman buranın 2 kök 3 olduğu görüldü. Neden? 30 30 120 üçgen olur. 30 30 120 üçgen olur. 2 2 2 kök 3 olur arkadaşlar. Şurada bakın 2 kök 3, 6 ve 4 kök 3. Kıymetli arkadaşlar, şu üçgen 30 60 90 üçgeninin ta kendisidir. Nereden anladık? Bakın 4 kök 3'ün karesi eşittir 2 kök 3'ün karesi artı 6'nın karesine eşitse bu bir 30 60 90 üçgendir. Yani öncelikle dik olduğunu ispat edeceğiz tabi. 48 eşittir 12 artı 36. 48 eşittir 48 ise öncelikle şurası 90 derecedir. Bir dik üçgende arkadaşlar. Bakın hipotenüs 4 kök 3. 30'un karşısı 2 kök 3 olur. Şurası o zaman şurası ne oldu arkadaşlar? 30 derece oldu. Peki burası 30 derece. Şu şeyi arkadaşlar bir uzatalım. Şurayı B ile B üssünü arkadaşlar şöyle uzattığımız zaman. Şimdi bir de bakın bunu da farklı bir kalemle göstermeye çalışacağım. Şöyle. Bakın şurada alfa ile teta'mız 120 dereceydi. Aynı zamanda kıymetli arkadaşlar şu AB ile AB üssü de birbirine eşittir. Evet, eşittir. O zaman burası da 120 derece ise kıymetli dostlar buralarda nedir? Şuralarda 30'ar derecedir. Buralarda 30'ar derecedir. O zaman şuraya ne kalır? Bakın 30 eksi beta kalır. Şurası 30 derece. Bakın burası da 30 derece olduğu için, şurası da 30 derece olduğu için şuraya kıymetli arkadaşlar 30 eksi beta kalır. Peki şurası da 30 derece olduğu için 30 dereceden 30 eksi beta'yı çıkarttığım zaman 30 eksi 30 artı beta olur. 30'lar gider. Kıymetli arkadaşlar şuraya ne kalır? Beta kalır. Burası da beta'dır. Şu üçgene iyi bakın arkadaşlar. 30 eksi beta artı beta artı x eşittir 180'den betalar birbirlerini yediler. X eşittir 150 derece kalır. Gerçekten güzel bir yeni nesil sorusu kıymetli arkadaşlar. Bu tip soruları çözmeye devam edeceğim arkadaşlar. Geometri doktoruna abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.